Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Mayıs ayı kariyer açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımızın Mayıs ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Zorlu bir deneyim alanı var burada. Eğer huzur içinde bir ilişkiniz varsa sizin desteniz değildir arkadaşlar. Partner enerjilerinizi alalım. Mesajın sahibi terazi burcu dostlarımızın Mayıs ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bunda ne olduğunu merak ediyorum. Karşınızdaki birey e, umudunu yitirmiş durumda değil. Ama çıkmazda hissediyor. Bir dayanışma alalım. Bu mesajın sahibi terazi burcu dostlarımızın Mayıs ayı e, ilişki enerjilerini sevgiyle aldım, kabul ettim ve partner enerjilerini de evet, bir dönemin sonu. Ay, zor bir durum var. Burada neler oluyor? Şimdi e, bir sırasıyla ilerleyelim. Oraya bir doğrulama, bazı alanlara doğrulama isteriz. Şimdi e, bazı gölge oluşlarla ya da bağımlılıklarla mücadele ediyorsunuz burada sevgili terazi burcu. E, nedir? E, işte mesela aşırıya kaçan fiziksel bağımlılıklar olabilir. E, işte özgürleşemediğiniz bir geçmiş olabilir. Özgürleşemediğiniz toksik bir ilişki olabilir. Bin türlü hali olabilir buranın. Yani burası nihayetinde sizin gölge bir şeylerle mücadele ettiğiniz. Dolayısıyla e, karşınızdaki kişiye de bunun stresi yansıyacaktır. E, tüketilmemesi gereken bir şeyleri fazlasıyla tüketmek, aşırıya kaçan fiziksel bağımlılıklar, bazı inanç Davranış kalıpları, işte mesela e, kibirli olmak, öfkeli olmak, öfkeyi kontrol edememek, işte manipülatif bir tutum, neler var burada? Çünkü buranın yelpazesi çok geniş. Fakat her şeye rağmen karşınızdaki birey e, sizin o ya yani bulunduğunuz gölge alan, güçlü gölge oluştan oluşa rağmen e, halen daha ilişkiyle ilgili tutkulu, cesur ve bir başlangıç yapma e, hayaliyle titreşiyor burada. Şimdi zaten aslında mesele burada e, bir yani daha başından yanlış ilerliyor değil mi titreşim olarak? Daha bu dizgide sevgili terazi burcunun partneri zaten aslında neyin ne olduğunu görüyorsunuzdur, biliyorsunuzdur, yaşıyorsunuzdur ama denden içinde buna rağmen, buna rağmen e, olsun istiyorsunuz burada değil mi? Güzellik istiyorum, memnuniyet istiyorum, güzellik istiyorum. Yani istekleriniz ve arzularınız var. Dolayısıyla karşınızdaki bireyin nerede durduğu, nasıl olduğuyla ilgili e, tam bir bakış açısı ve algı geliştirmek ve kavrayış yaşamak yerine ileriye doğru gitmek istiyorsunuz. Tutku, ihtiras, coşku. Peki buraya geldiğimizde burada ne var? Sevgili terazi burcu, kaynakları tuttuğunuz bir hal var burada. İlişkinin içerisinde katı bir duruş. E, yani nedir? Zamanın, enerjin, işte sevgin, şefkatin, iletişimin, tenselliğin neyse ne ilişkiyle ilgili kaynaklar dediğimizde burada katı bir tutum var. Paylaşmaktan çekinen. E, dolayısıyla buraya baktığımızda buradaki tekrar karşınızdaki birey tamamen umutla, emekle ilişkideki bolluk bereketi çoğaltmaya adanmış ve inançlı burada. Dolayısıyla taban tabana zıt bir ilerleyiş var burada. Taban tabana zıt. Şimdi burada ne görüyoruz? Burada sevgili terazi burcu sizin biraz böyle ben merkezinizde kaldığınız, benim dediğim dedik, benim çaldığım düdük burada da görüyoruz zaten. Yani e, benim heveslerim, benim motivasyonlarım, benim özgürlüğüm, benim kurallarım, benim isteklerim, benim arzularım e, ve burası ço- ço- yani çocuksu bir e, erginlik boyutu, öyle söyleyelim. Yani E, çocuksu tutumlar var burada. Dolayısıyla karşınızdaki birey bir noktada artık köşeye sıkışmış hissetti kendisini. Burada ne var? E, stres, zihnini kemiren bir şeyler var burada. E, sıkıntı, stres işte burada köşeye sıkıştı, çaresiz hissediyor artık doğal olarak. Ama yani ön teker nereye, arka teker oraya, burada bunu görüyoruz bariz bir şekilde. Yani ilişki zaten daha baştan İki kişinin farklı farklı enerjilerle durduğu bir alanla başladı, değil mi? E, dolayısıyla tabii ki burada böyle olması çok normal. Ve buraya baktığımızda, burada buraya doğrulama isteyeceğim ama burada bu ilişkiyi imha edecek bir tutumla açığa çıkmış olabilirsiniz. Belki özgürleşmek istediniz. Belki özgürlüğünüze e, işte düşkün bir yapı olduğunuz için burada e, çok e, güçlü bir enerjiyle açığa çıktınız özgürleşebilmek adına. Burada bu ilişkiyle ilgili sonlanma ve yıkım enerjisi terazi burcunun e, açığa çıkardığı bir enerjiyle vuku buldu ama öyle ama böyle. Bu taraf halen daha umutlu, halen daha güçlü bir duygusal romantik döngüyü başlatabiliriz. Ben bir işte olayların gizemini anlamaya çalışayım. E, içimdeki cevapları duymaya çalışayım. Halen daha sizin tutumlarınızı gizemli bulan bir partner var burada ve anlamaya çalışıyor, sırları çözmeye çalışıyor burada. Oysa ki gün gibi ortada bir portre var burada. Sevgili terazi burcunun partneri. E, yani aslında burada bir çözülecek bir sır yok. E, fakat siz buradaki işte o güzellik, memnuniyet, işte şu bu ile ilgili anlam ve değerler yüklediniz bu tarafa ve halen daha e, bunu oldurabilirim. Kendi hayalleriniz ve isteklerinizle bakıyorsunuz buraya. E, mercek, mercek, e, merceğin değişmesi gerekiyor. Ben size söyleyeyim bir dostunuz olarak. Gerçekçi bakmanız gerekiyor bu tarafa. E, gerçekçi bir şekilde bakış açısı ve perspektif geliştirmeniz gerekiyor. E, bilmem izah edebiliyor muyum? Bazı alanlara doğrulama isteyelim. Örneğin burayı merak ediyorum. Oradaki gölge enerji neyle ilgili? Şunları da alacağım. Ee, bağlanmak istemeyen stresli bir zihin var burada. İlişkiyle ilgili yük es-, yani ilişkinin yükünü taşıyamadığını düşünen, kaçıngan bağlanıyor olabilir burası. E, efendim işte belki flörtöz olabilir. Bunları da söyleyebilirim. Mesela daha çok e, yani ciddi bir ilişki istemiyordur. Ciddi ilişki ona yıkıcı, yorucu, e, zorlayıcı geliyordur. Ve strese giriyor burada. Yani arkadaşlar zaten burada da e, güç kartının gölgesini gördüğümüzde E, hepimize bahşedilmiş bir güç vardır. Bu gücü nasıl kullandığımız önemlidir. E, gücü sevgi, merhamet, şefkat, dayanışma, cömertlik, iyilik vesaire gibi alanlarda kullanabiliriz. Ya da katı, zalim, zorba, manipülatif, dayatmacı bir şekilde kullanabiliriz. Ya da işte öfke, kin, kibir, bağışlayamama vesaire gibi gücün sağlıklı e, bireysel gücün gölgesi şeklinde açığa çıkarırız. Burada bir gölge bir oluşunuz var. Hepimizin olabileceği gibi sevgili terazi burcu. Alınacak, gücenecek bir şey yok. Hep bütün yetmiş sekiz kartın hepsi bizim için e, ve hepimiz dönem dönem bu alanlarda varlık gösterebiliriz. E, buraya geldiğimizde burada zaten e, bu ilişkinin içerisinde yani düze çıkış, güzelliklere doğru ilerleyişle ilgili ayak direten bir oluşunuz var burada. Ta-, kartın ışığına baktığımızda e, işte o e, kazanma güdüsüyle hareket eden bir zihni, e, efendim işte oldurma güdüsüyle hareket eden, adil dövüşmeyen bir zihin vardır bunun öncesinde, öyle söyleyelim. Kazanma güdüsü. Karşınızdaki bireyin e, duygusal ihtiyaçlarını algılamadığınız, empati yoksunu, sağduyu yoksunu bir zihin vardır. E, ayrıca, ayrıca sizi bir şekilde e, huzursuz eden bir zihindir. Yer yer gaza basmanızı söyler. Yer yer ama yersizce fren yapmanızı söyler. E, o zihinden ve o e, adil dövüşmeyen oluştan ileriye doğru gitmekten ziyade e, kurak alanda kalıyorsunuz burada. E, dolayısıyla e, e, karşı tarafın istediği gibi bir işte e, tutku dolu başlangıçlar, ihtiras, inşa, bolluk bereketle dolu bir ilişki filan e, sunmanız bu tarafa mümkün değil elbette. Şuraya bir doğrulama isteyeceğim. Orada <clears throat> o yıkım enerjisinin alt başlıklarını merak ediyorum. İlişkilerle ilgili e, dengede duran bir oluşunuz yok sevgili terazi burcu. Bu ilişkiyle ilgili, ilişkilerle ilgili diye genellemeyelim. Bu ilişkide dengeli bir duruşunuz yok. E, denge gerekirken, buradaki bolluk bereketi inşa ederken, buradaki kaynaklar açısından, kaynakların paylaşımı aşamasında hepsi denge, denge, dengeli bir duruşu gerektirir. Ama burada ne var? E, ilişkilerle ilgili e, sağlıksız bir bakış açınız ve görüş açınız var. Yani belki ilişki, güzel ilişkilere inanmıyorsunuz. Belki işte ilişki inşa etmek, güzel ilişkilerle Burada bu partnerinizin umut ettiği başlangıç, burası da kupası, burası da kupası. Burası ne kadar umutlu, ne kadar inançlı, kendini kandıracak biçimde inançlı. Siz bir o kadar umutsuz ve inançsızsınız burada. Ee, ve gölgedesiniz. Yani ilişkilerle ilgili inanç sistemlerinize bir bakın. Ee, işte ilişki zordur, bağlanmak zordur, sadakat zordur, işte ilişki özgürlüğü sınırlar. Bilmiyorum burada neler oluyor. O yüzden burada bu yıkım enerjisini bizzat inanç sistemleriniz ve davranış kalıplarınızla siz açığa çıkardınız burada. Ve bir dönemin sonu, bitiş, dönüşüm, bitiş, bir döngü bitti. Buradan sonra ne olur ne biter? Elbette yine bireylerin iradesidir. Bireylerin irade alanıdır. Fakat sevgili terazi burcunun partneri, tekrar size bir dostunuz olarak burada seslenme gereği duyuyorum. E, lütfen e, sevilme açlığıyla ya da ilişkiyi oldurma güdüsüyle, ille de olsunculuk, yapabilirim, onarabilirim, düzelir, gelir, döner filan diye e, burada e, kendinizi üzüp sıkıp yormayın lütfen. Bir alan açın, bir özgürleşin, bir serbest bırakın. Çünkü yani çözülmesi gereken bir gizem yok burada. Her şey apaçık ortada. Ee, bilmem izah edebiliyor muyum? Umarım izah edebiliyorumdur. O yüzden böyle anlarım ben bu işin sırrını çözerim diye zihninizi kemirip durmayın burada. Üzücü, üzücü bir durum var burada. Seviyorum sizi. Bir dahaki e, ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.